Da böyle bir bahset yani. Alevilikte kayyum olmaz, bu bize aykırıdır falan.
Şimdi Erikli Baba'da bir toplantı yaptık. Evet, Anadolu'dan tut Avrupa'dan inanç önderlerimiz, pirlerimiz katılım sağladı. Ama o katılım sağladık ama biz konuların dışına çıktık. Çünkü Alevilerin bizden bekleyen, taliplerimizin çok büyük sorunları var. Yani bu sorunları pirler olarak birilerine hatayı yüklemek değil, hatayı kendimizden aramamız lazım. Bizler ne yapıyoruz? Biz diyoruz ki biz İmam Hüseyin'in soyundan geliyoruz. Ama İmam Hüseyin sarayı, valiliği, parayı, pulu kabul etmeden bu yola canını kurban etmiştir. Ama biz halen de İmam Hüseyin'in soyundan geliyoruz diyoruz ama İmam Hüseyin gibi de dik durmuyoruz. Ama şu var, bir araya gelebiliyor muyuz? Demek ki geliyormuşuz. Yani gündemlerimizi evet tartışacağız, edeceğiz ama gündemlerin dışına çıkarsak bir yere varamayız. Yani biz bir pir olarak bu yola ikrar vermişiz. Bu ikrarımızdan durmamız lazım. Ne bedel, ne zorluklarla karşılaşsak bile o bedeli vermemiz lazım. Çünkü bizim dedelerimiz, atalarımız taliplerine giderken her sıkıntılarını kendine dert etmişlerdir. Ve o kadar yolu tepip gidiyorlar ama ikrar onları götürüyor. Ve hiçbir karşılık beklemeden o sorunları çözmeye çalışıyorlardı. İşte bizler de 18 Aralık'ta ben talep ettim. Garip Dede de yine o pirlerimizle beraber olacağız. Hacı Bektaş Federasyon'da Pir Sultan'dan çok dedelerimiz gelmemişti. Ben birebir onları da arayacağım. Çünkü biz artık bir araya gelmemiz lazım. Eğer bakın bir araya gelemiyorsak, bakın bu nasıl belediyelere kayyum atılıyorsa bu cemevlerimize de başlayacak bu sorun. O yüzden de bizlerin bir olmamız lazım, iri olmamız lazım, diri olmamız lazım. Kenetlenmemiz lazım. Eğer biz pirler birliğimizi gösterebilirsek karşımızda hiç kimse duramaz.
Neyi tartışması lazım biliyor musun? Bu kurulan kültür cemevi, Bektaşi cemevi. Bakın biz bunları tartışmamız lazım. Bunlarla ilgili hükümet çok büyük bir bütçe hazırlamış oraya. Ve o bütçelerle beraber Anadolu'da valilikler tarafından baskı yapıp oraya bağlanmasını istiyorlar cemevlerinin. Bizim tek sorunumuz bu. Bakın kültür diyor. Bizim inancımız kültür değil. İnancımızı kabul etmeyen bir zihniyet nasıl kültür evi diye bahsedebilir? Evet, bütün inançlarda kültür var, gelenekler var. Bu bizim zenginliğimiz. Ama bizim cemevimizin ibadethane olmasını kabul etmeyen ve dedelere, pirlerimize, mürşitlerimize, rehberlerimize ve analarımıza uzman diyen bir zihniyetle nasıl beraber olabiliriz? Bu bence bu Alevi, bütün Alevi kesimine büyük bir hakarettir. Ama buna halen destek veren, bununla beraber yürüyen bazı dedelerimiz de bence yol düşkünüdür. Ve yol düşkünü de ilan ettik o dedeleri. O yüzden de bizim tek sorunumuz bu. Bununla ilgili nasıl bir araya gelebiliriz? Nasıl dik durabiliriz? Nasıl bizim tek istediğimiz şu: cemevlerimizin ibadethane olmasını ve yasalaşmasını istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Bizim dedelerimize maaş değil. Bizim pirlerimiz, mürşitlerimiz, rehberlerimiz, analarımız yıllardan beri hep gönülden hizmet etti. Hiçbir çıkar, menfaat beklemeden. Yolda bedel verdi ama ikrarından hiçbir zaman taviz vermedi. O yüzden de bizleri ve bütün bu kurumları aşağılayan ve tanınmayan bir kesimle nasıl beraber olabiliriz? Mümkünü yok yani. Konumuz bu bence. Hani dedeler diyor ya, biz peygamber soyundan geliyoruz diyorlar. Eğer peygamber soyundan geliyorsa Fatma-i Zöhre ile gelmiş. Sen Fatma-i Zöhre'yi nasıl efendime söyleyeyim kabul edemezsin? Ana dediğin zaman bak Anadolu bir ana ismiyle var. Her peygamber, her pir, her mürşit bir anayla dünyaya gelmiş ve onun eğitimini almış. Sen anayı yok sayarsan kendini de yok saymış oluyorsun. O yüzden de ben analarımızı da arayacağım. Anaların olmadığı bir muhabbette muhabbet olmaz. Anaların olmadığı bir cem, cem olmaz. O yüzden de evet, dedenin eşi, Milletin anasıdır. O soydan gelen bir seyit kızı bir anadır. O ananın postu oturması niye birilerini rahatsız ediyor? Ha bu kimleri rahatsız eder? Şeriata çok meyil veren kişileri de rahatsız eder. Biz tarikattayız, biz şeriatta değiliz. Tarikatta olduğu zaman, batini aleminden olduğu zaman ana her zaman bizim en üstümüzdür. 18 Aralık saat 12'de Garip Dede dergahında bütün analarımıza başta olmak üzere pirlerimize, rehberlerimize, mürşitlerimizi mihman olmaya davet ediyorum. Pirler bırakmadı. Çünkü konunun dışına çıktık.